Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kalmış olduğumuz yerden zarf belirteç konusundan devam edeceğiz. Zarf belirteç dediğimizde neydir, neymiş? Öncelikle ona bakalım. Fiillerden, fiilimsilerden, sıfatlardan veya kendisiyle aynı görevdeki kelimelerden, yani zarflardan önce gelerek onların özelliklerini, zamanını, yönünü, miktarını belirten sözcüklere zarf belirteç deniyor arkadaşlar. Şimdi bunu örneklerimizle çok daha kolay e, pekiştireceğiz, anlayacağız. Şimdi öğrenciler kitaptaki metni okuyor dediğimizde nasıl okuyorlar, ne şekilde okuyorlar, bununla ilgili bir bilgi var mı? Yok. Diğer örneğimize baktığımızda öğrenciler kitaptaki metni sessizce okuyor. Nasıl okuyor? Okuma eylemini nasıl yapıyorlar? Sessizce yapıyorlar, değil mi arkadaşlar? Bu sebepten dolayı sessizce nasıl okuyor? Sessizce, sessizce kelimesi zarf oluyor arkadaşlar. Yukarıdaki ilk cümlede okuma eyleminin yapıldığını görüyoruz. Fakat bu eylemin nasıl, ne zaman, ne kadar yapıldığı belirtilmemiş. İkinci cümlede ise okuma eyleminin sessizce yapıldığı belirtilmiştir ve zarf kullanılmıştır. Zarfların özellikleri. Zarflar da tıpkı sıfatlar gibi tek başlarına kullanıldıklarında isim görevindedir. Zarf görevini cümle içerisinde kullanımına bağlı olarak kazanırlar. Yani tek başına kullanıldığında isim arkadaşlar bu kelimeler. Ancak cümle içerisinde kullanıldığında zarf anlamını kazanıyorlar. Bir sözcük fiille bağlantılıysa, fiili niteliyorsa zarf. Bakın bu çok önemli. Fiille bağlantılı, fiili niteliyorsa zarf. İsimle bağlantılı ve ismi niteliyorsa sıfat görevindedir. Bunu, bunu karıştırmıyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Örnek olarak baktığımızda hızlı ne arkadaşlar? Tek başına kullanılmış. Herhangi bir anlam ifade ediyor mu? Etmiyor. İsim.
Arkadaşım İngilizceyi hızlı öğrendi dediğimizde öğrenme eylemini nasıl gerçekleştirmiş? Hızlı gerçekleştirmiş. Ne, nasıl? Fiille bağlantılı. Fiile soruyoruz sorumuzu. Fiili niteliyor. O zaman zarf olmuş. Hızlı kelimesi tek başına isimken cümle içerisindeki kullanılma durumuna bağlı olarak ne olmuş? Zarf olmuş. Öğrenme fiilini nitelediği için hızlı kelimesi zarf. Ancak şimdi göreceğimiz örnekte bakın nasılmış. Arkadaşım hızlı arabaları çok seviyor dediğimizde hızlı arabaları çok seviyor. Araba ne? Mek, mak, mastar ekini alıyor mu? Araba mek, araba mak almıyor. O zaman isim. İsimse neyi? Hızlı arabaları, nasıl arabaları? Hızlı arabaları, hızlı kelimesi ismi nitelediği için sıfattır arkadaşlar. Yukarıdaki cümlemizde hızlı kelimesi fiili nitelediği için zarfken buradaki cümlemizde de hızlı kelimesi ismi nitelediği için sıfattır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Zarf belirteç. Bu tabloda zarf belirteçin kaça ayrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Zarf belirteç ana başlığımız beş alt başlığa ayrılıyor arkadaşlar. Durum zarfları, zaman zarfları, yer yön zarfları, miktar zarfları ve soru zarfları. Bunlar ne arkadaşlar? Zarflarımızın çeşitleri. Evet arkadaşlar, şimdi bu zarflarımızın çeşitlerini örnekleriyle birlikte detaylıca göreceğiz. Durum zarfları. bir. Birinci zarf çeşidimiz durum zarfı. Durum zarfı neymiş bakalım. Fiilin bildirdiği işin, oluşun veya hareketin durumunu, özelliğini veya sebebini belirten zarflardır. Fiili sorulan nasıl veya neden, niçin, niye sorularına cevap verir. Ama genellikle nasıl sorusu sorulur arkadaşlar fiile. Bakıyoruz. Şimdi örneklerimize, örneklerimizi çok daha rahat pekiştireceksiniz. Tüm söylediklerimi yanlış anlamış. Anlamış, anlamak ne arkadaşlar? Fiil. Nasıl anlamış? Soruyu neye soruyoruz? Fiile soruyoruz. O zaman neyi niteliyor yanlış kelimesi? Fiili. O zaman yanlış kelimesi nasıl anlamış? Yanlış anlamış dediğimizde ne olur arkadaşlar? Zarf olur.
Arabanın motoru gürültülü çalışıyor. Çalışmak ne arkadaşlar? Fiil. Nasıl sorusunu neye soruyoruz? Fiile soruyoruz. Aldığımız cevap zarf oluyor arkadaşlar. Nasıl çalışıyor? Gürültülü çalışıyor dediğimizde nasıl sorusunun cevabı nasıl çalışıyor? Yani fiile sorulan nasıl sorusunun cevabı zarf oluyor arkadaşlar. Gürültülü. Diğer örneğimize baktığımızda konuyu uzun uzun tartıştılar. Tartışmak ne arkadaşlar? Fiil. Peki bu tartışmak yani fiile nasıl sorusunu soruyoruz. Gelen cevabımız neydi? Zarftı. Nasıl tartıştılar? Uzun uzun tartıştılar. O zaman uzun uzun ne? Sorumuzun cevabı zarf. Hür doğdum, hür yaşarım. Cümlesine baktığımızda doğmak fiil, yaşamak fiil. Fiile nasıl sorusunu soracaktık değil mi? Nasıl doğdum? Aldığımız cevap ne? Hür doğdum. Nasıl yaşarım? Hür yaşarım. Aldığımız cevaplar fiile sorduğumuz nasıl sorusunun karşılığında aldığımız cevaplarımız zarf oluyor arkadaşlar. Durum zarfı oluyor. Nasıl sorusunu soruyorsak ve bunun sonucunda aldığımız cevap durum zarfı arkadaşlar. Öğrenciler konuyu dikkatle dinliyordu. Dinlemek fiilimiz. Dinlemek fiiline nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl dinliyordu? Aldığımız cevap dikkatle dinliyordu. Ne arkadaşlar? Evet, zarf. Çünkü durum zarfı. Çünkü anlattığım gibi fiile nasıl sorusunu soruyoruz. Fiile ve aldığımız cevap da arkadaşlar zarf oluyor. Evet, devam ediyorum. İkinci başlığımız zaman zarfları. Fiilin bildirdiği işin, oluşun veya hareketin zamanını belirten zarflardır. Fiile sorulan ne zaman sorusuna cevap verir. Yine fiile soracağız. Fiile ne soracağız bu sefer? Durum zarfında neydi? Nasıl sorusunu soruyorduk. Fiile zaman zarfında ne soruyoruz? Ne zaman sorusunu soruyoruz. Örneklere baktığımızda okullar Haziran'da kapanacak dediğimizde soruyoruz. Fiilimiz ne burada? Kapanacak fiil. Kapanacak fiiline ne zaman sorusunu soruyoruz. Ne zaman kapanacak? Aldığımız cevap ne? Haziran'da. O zaman Haziran'da kelimesi zaman zarfımız oluyor.
Sabahları iki kilometre koşarım cümlesine baktığımızda fiilimiz ne? Koşmak. Koşarım. Koşarım kelimesine ne yapıyorduk? Ne zaman sorusunu ekliyorduk. Bu soruyu soruyorduk. Ne zaman koşarım? Aldığımız cevap sabahları koşarım. O zaman sabahları aldığımız cevap olduğu için zaman zarfı arkadaşlar. Her bayram akrabalarımızı ziyaret ederiz. Ziyaret ederiz fiil. Fiilimiz. Fiile ne soruyorduk? Evet, ne zaman? Ne zaman ziyaret ederiz? Her bayram. Aldığımız cevap zaman zarfı. Soğuk hava haftaya etkili olacakmış. Etkili olmak, etkili olacakmış fiilimiz. Ne zaman sorusunu getiriyoruz fiile. Ne zaman etkili olacakmış? Aldığımız cevabımız ne? Haftaya etkili olacakmış. O zaman haftaya kelimesi zaman zarfı oluyor. Bugün sinemaya gitti. Gitmek. Gitti ne? Fiilimiz. Fiilimize ne sorusunu soruyorduk? Zaman zarfını bulmak için. Ne zaman sorusunu soruyoruz. Ne zaman gitti? Bugün gitti. Aldığımız cevabımız ise bugün kelimesi zaman zarfı oluyor. Şimdi üçüncü alt başlığımız yer yön zarfına geçiyorum. Yer yön zarfı da fiilleri yer yön bakımından belirten zarflardır. Fiille sorulan, fiile sorulan nereye sorusuna cevap verir. Yer yön zarfları yalın ek almamış halde kullanılır. Bu çok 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 önemli bir not. Örneklere baktığımızda e, pencereden aşağı bakıyor dediğimizde nereye bakıyor? Burada da nereye sorusunu soruyoruz. Ee, nereye bakıyor? Yine fiilimize soruyoruz. Fiilimiz ne? Bakıyor, bakmak. Bakıyor e, fiile, bakıyor kelimesi olan fiilimize nereye sorusunu soruyoruz. Nereye bakıyor dediğimizde aldığımız cevap aşağı bakıyor. O zaman aşağı yer yön zarfı. Gece yarısında dışarı çıkmış.
Çıkmış fiile nereye sorusunu soruyoruz. Nereye çıkmış? Aldığımız cevap dışarı çıkmış. O zaman dışarı kelimesi yer yön zarfı. Üşüyünce içeri girdi. Nereye girdi? Fiilimize nereye sorusunu soruyoruz ve aldığımız cevap içeri girdi. İçeri girdi. Aldığımız cevap içeri kelimesi ise yer yön zarfı oluyor. Aşağı bakınca başı dönmüş. Aşağı bakınca bakmak fiilimiz. Nereye bakınca? Aşağı bakınca. Aldığımız cevabımız ne? Aşağı. O zaman aşağı kelimesi yer yön zarfı. Attığı top camdan içeri girdi. Girdi ne? Fiilimiz. Nereye girdi? Nereye sorusunu soruyoruz. Ee, nereye girdi? Aldığımız cevabımız ne? İçeri girdi. İçeri girdi dediğimizde içeri kelimesi de yer yön zarfı oluyor. Şimdi yer yön zarfları ile ilgili bir not söylemiştim size. Şimdi o notu tekrarlıyorum ee, ve örnekle pekiştireceğiz bunu. Yer yön zarfları çekim eki almazlar. Çekim eki aldıklarında zarf olmaktan çıkarak isim olurlar. Yani ek almıyorlar, yalın olarak kullanılıyorlar. Örneğin attığı top camdan içeri girdi dediğimizde içeri kelimesi ek almamış. Girdi fiil, nereye girdi diye sorduğumuzda aldığımız cevabımız ne? İçeri. O zaman içeri kelimesi ne arkadaşlar? Yer yön zarfı ve yalın halde kullanılmış. Attığı top camdan içeriye girdi dediğimizde içeri kelimesi E, buradaki E yönelme ekini almış. Yani ek aldığı için, yalın halde kullanılmadığı için zarf olmaktan çıkıp isim oluyor arkadaşlar. Ek alınca zarf diyemiyoruz. Çünkü zarflar ek almazlar, yalın halde kullanılırlar. Burada E A yönelme eki aldığı için, çekim eki aldığı için, yalın halde kullanılmadığı için isim diyoruz içeriye kelimesine.
Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri gibi kelimelerin zarf olabilmesi için bir fiilin yönünü belirtmeleri, bir fiille bağlantılı olmaları gerekir. Eğer bu sözcükler bir isimle bağlantılıysa sıfat görevinde kullanılmış olurlar. Şimdi örneğimizle daha iyi anlayacağız. Merdivenden yukarı çıktı dediğimizde çıkmak, mekmak, mastar ekini alıyor, değil mi? O zaman ne? Fiil. Nereye çıktı dediğimizde fiile soruyoruz soruyu. Aldığımız cevabımız ne? Yukarı. Yukarı çıktı dediğimizde o zaman yukarı kelimesi aldığımız cevapsa ne oluyor? Yer yön zarfı oluyor. Peki diğer örneğimize baktığımızda sesler yukarı kattan geliyor dediğimizde yukarı kattan kat mak, kat, mek eklerini, mastar eklerini alıyor mu arkadaşlar? Almıyor. O zaman ne diyoruz? İsim. Hangi kat dediğimizde burada ne oluyor arkadaşlar? Fiile sormadığımız için sorumuzu o zaman isime sorduğumuz için yukarı kelimesi sıfat oluyor. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi de dördüncü alt başlığımız, zarf çeşidimiz miktar, diğer ismiyle azlık, çokluk zarfları. Bir fiilin, bir sıfatın veya kendi türünden bir sözcüğün yani zarfın miktarını, ölçüsünü belirten zarflardır. Fiile, sıfata veya zarfa sorulan ne kadar sorusuna cevap verir. Ne kadar? Arkadaşlar sorumuz bu sefer ne kadar? Bu hafta hava sıcaklığı çok düşecekmiş. Düşecekmiş ne? Fiil. Ne kadar düşecekmiş diye sorduğumuzda fiile çok düşecekmiş cevabını alıyor muyuz? Evet. O zaman çok cevabını alıyorsak çok kelimemiz nedir? Miktar zarfıdır arkadaşlar.
Telefonla çok fazla ilgileniyor. İlgilenmek ne? İlgilenmek. Mek, mak, mastar ekini alıyor. Fiil. Fiile ne kadar ilgileniyor sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevabımız çok fazla. O zaman çok fazla bizim miktar zarfımız. Çok büyük bir ev almış dediğimizde almış. Ha, ne kadar büyük ev? Ne kadar büyük? Çok büyük. Büyükmek, büyükmak oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Yani o zaman büyük ne? Fiil. İsim de diyemeyiz. Mek, mak, mastar ekini almıyor çünkü kelimemiz. O zaman isim. İsime e, ne kadar büyük? Çok büyük. Peki bu büyük tek başına kullanıldığında isim oluyordu. Ama bir de cümle içinde bir de baktığımızda çok büyük bir ev almış dediğimizde ev ne? İsim. Büyük ev. Nasıl ev? Büyük ev. Sıfat büyük kelimemiz ne yapmış? İsmi nitelemiş. Büyük kelimesi ismi nitelediğine göre sıfat. Sıfatı çok kelimesi de nitelediğine göre ne oluyordu? Sıfatı niteliyorsa eğer çok kelimesi sıfatı nitelediğine göre ne kadar büyük? Büyük sıfattı. Bu soruyu sıfata da sorabiliyorduk. Burada söylemiştik yukarıda. Bir sıfatın demiştik. Sıfata da sorabiliyorduk bu soruyu. Sıfata sorduğumuzda bu soruyu çok büyük diye cevap alıyorsak çok zarf arkadaşlar. Bakın fiile sorduğumuz gibi aynı şekilde sıfata da sorabiliyoruz. Sıfatın başına da gelebiliyor yani. Bunu unutmuyoruz. Ve ne dedik? Zarfın da başına gelebilir dedik. Şimdi onunla ilgili bir örnek çözüyoruz. Beklediğim kargo epey geç geldi dediğimizde ne kadar geç? Epey geç cümlesinde gel, beklediğim kargo epey geç geldi. Geldi. Ne zaman geldi? Fiilimize gelmek ne? Geldi. Fiilimiz. Fiilimize ne soruyoruz? Ne zaman geldi sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevabımız ne? Geç. O zaman geç zaman zarfı.
Zaman zarfına da epey geç, ne kadar geç, epey geç cevabını alıyorsak zaman zarfının önüne miktar zarfı gelmiş arkadaşlar. Yani zarf zarfı, yani fiili, sıfatı, zarfı niteleyebiliyor demiştik. Ee, burada gördük. Hem fiili hem sıfatı hem de zarfı niteleyen miktar zarflarımızı görmüş olduk böylece. Ne zaman geldi? Bak burada ne zaman geldi dediğimizde geç zaman zarfı oluyor. Ne kadar geç dediğimizde bu sefer bu soruyu da ne yapıyoruz? Zarfa soruyoruz. Ne kadar geç aldığımız cevap da epey miktar zarfı oluyor. Şimdi devam ettiğimizde soru zarfları. Soru zarfları fiilleri veya fiilimsileri soru bakımından belirten zarflardır. Örneğin İstanbul'a ne zaman varırız dediğimizde İstanbul'a akşama varırız. Yani buradaki soru kelimemiz fiili niteleyecek, fiili etkileyecek. Bu saatte nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Gitmek ne? Fiil. Fiili etkilemiş soru kelimemiz. Fiilden önce gelmiş. O zaman burada da nereye soru zarfı. Dersin bitmesine ne kadar kaldı dediğimizde kalmak fiilimiz. Ee, ne kadar, ne kadar soru kelimesi fiili etkilemiş. Akşam eve kaçta gelirsin dediğimizde gelmek, kaçta gelirsin, kaçta soru kelimemiz gelmek fiilini etkilediği için soru zarf, zarfı. İşlerini ne zaman bitireceksin? Bitirmek fiilimiz ne zaman sorusu fiilden önce gelmiş ve fiili nitelemiş. O zaman baktığımızda ne zaman soru zarfı oluyor arkadaşlar. Şimdi son olarak şöyle bir tablo yaptım sizin için. Son pekiştirmeniz için, yani toparlamak için. Ee, bu çok önemli. Bunu her şekilde aklınızda tutmanızı istiyorum. Ee, çünkü Bu yani kurtarıcı bir tablo bence. Ee, o yüzden çok önemli. Bütün zarfların, zarf çeşitlerinin bir araya toplandığı ve yüklemin önüne hangi soruyu getirdiğimizi ve böylelikle hangi zarf çeşidimizi bulduğumuzu anlatan bir tablomuz. Şimdi baktığımızda zarf belirteç, zarf çeşitleri tamamını barındırıyor. Zarf, yüklem, zarf kelimesini tespit etmemiz için yüklemle arasında bir bağlantı olacak arkadaşlar. Zarf ve yüklem arasında bir bağlantı olacak. Nasıl isimle e, sıfat arasında bir bağlantı oluyorsa zarfla da yüklem arasında bir bağlantı olacak. Yükleme nasıl sorusunu soruyorsam ben aldığım cevap durum zarfı oluyor. Yükleme ne zaman sorusunu soruyorsam ben aldığım cevap zaman zarfı oluyor. Yükleme, yüklemin önüne getiriyorum. Ne kadar sorusunu soruyorum. Aldığım cevap miktar zarfı. Yüklemin önüne nereye sorusunu getiriyorum. Aldığım cevap yer yön zarfı. Bir de yüklemin önüne soru kelimesi gelince soru zarfı. Şimdi soru zarfını tekrar şöyle e, yazdım. Daha iyi anlayabilmeniz için. Soru zarfı olması için nasıl, ne kadar, niçin, neden, niye, ne zaman hepsi bunların ne? Birer soru kelimesi. Fiilin önüne, fiilin önüne bu soru kelimelerinden herhangi biri gelirse eşittir. Ne oluyor arkadaşlar? Soru zarfı oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, güzelce pekiştirin konuyu. Ee, bazı kuralları var. Bütün dil bilgisi konularında olduğu gibi. Bu kurallara dikkat edeceğiz. Fiil olması bizim için önemli. En son anlattığım sorulan sorular onlar önemli. Neye sorulmuş onlar önemli. Bunları güzelce pekiştirin. Ee, ve sonrasında test çözmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.